Çizimi zor olan diğer organlardan biri de ne demiştik arkadaşlar? Ayak demiştik. Şimdi ayağı da nasıl göreceğiz? Neydi sloganımız? Geometrik görmekti, değil mi? Şimdi bunu böyle düşünürsek, istiyorsanız ilk önce tam böyle karşıdan zor açılarını görmekten ziyade ilk önce daha basit olan açılarını görmeye çalışalım. Şimdi bakın, dikkat edin yaptığım şeye. Buraya farkındaysanız sadece ben bir üçgen çizdim. Ve topuğuna bir elips attım. Buraya da bir elips attım. Buraya da küçük bir elips attım. Bakın aslında bir ayağın yandan, içeriden, iç kısmından ve yandan görünüşünde 3 şekil var. Gördüğünüz gibi üçgen, elips, daha orta boy bir elips, daha küçük boy bir elips. Şimdi bunu istiyorsanız hemen araştırma çizgileriyle bunu bir ayağa dönüştürelim. Topuğumuzu gördük. Topuğumuz zemine basıyor. Sonra ayağımız içeriye doğru ne yapar normalde arkadaşlar? Şöyle bir verevi var. Tabanını gördüm ve parmağımı döndürdüm. Sonrasında buradan buna ne bağlanıyor? Ayak bileğim bağlanıyor. Hiç ayağınızı incelediğinizde dikkat ettiniz mi? Ayağınızın aslında şu kısmı yüksektir. İşte bu tarakların bağlandığı kısımlar. Bu yüksektir. Bu yüksekliği de buraya bağladım. Parmağımı ortaya çıkardım. Bakın buradan şöyle biraz daha geometrik, daha silindirik görmeye çalıştığımda bakın dönme hissini görüyor musunuz? Bir daha ele alalım. Hemen üçgenimi koydum. Bakın elipsimi koydum. Orta boy elipsimi koydum. Daha küçük elipsimi koydum. Topuğumu belirledim. İçeriden bağladım. Bunu döndürdüm. Parmağı bağladım. Bileğimi yerleştirdim. Ne demiştim size? Yüksek olan kısım hiç fark ettiniz mi demiştim. Bağladım ve parmağıma buradan bunu çıkardım. Bakın ayağın yandan görünüşü aslında o kadar zor da değil. Şimdi bir de karşıdan görünüşü alalım. Karşıdan görünüşü de aslında üçgenle görüyoruz arkadaşlar. Üçgenimi koyuyorum. Sonra ayağımdaki gördüğüm açıya göre yan duvarlarını yerleştiriyorum. Peki bunlar ne? Bunlar ne? Kemik uçları.
Yani bileğimizin kenarındaki top şeklinde olan iki tane kemik var ya, bunlardan biri daha belirgindir. İçte olanı daha yumuşaktır. İşte o kemikler. Bunları da yerleştirdim. Birazdan onun bilek kısmından sırf kemik üzerinden nasıl birbirine bağlandığını da göstereceğim size. Şimdi ayağımın yönlerine bakın, hep açılarla verdim. Ve buraya, bu üçgenin içine bunu bu şekilde yerleştirdim. Peki size burada bir önceki çizimde ne demiştim? Hiç dikkat ettiniz mi? Ayağımızın burasındaki bir yükseklik vardı. Aslında bu yükseklik ayak formu vermede bize en kolaylık sağlıyor. O realliği yakalamakta kolaylık sağlıyor. Peki bu böyle bombe bir şekilde değildir. İç kısma doğru daha yüksektir. Yani baş parmağına bağlayacağımız taraftan daha yüksektir. Şuradaki çıkıntıyı bakın vermeye çalışıyorum. Sonra bir yayım var. Hangi yayım bu? Ayağını tıpkı ellerimdeki olduğu gibi ayaklarımda da parmağın başlama noktalarını belirleyen yaylar. Bu yayımı da attım. Demek ki benim parmağım buralardan bir yerden çıkacak değil mi? Bir parmağım, ikinci parmağım, üçüncü parmağım, dördüncü parmağım ve buraya da ne gelecek? Beşinci parmağım gelecek. Şimdi bunları düzgün oturtabilmek için bakın buraya küçük küçük parmakları yerleştirebilmek için elipsler koyuyorum. Bunların her biri benim neyim olacak? Parmağıma bağlayacağım kısımlar olacak. 1, 2, 3, 4 ve burada da en son 5. parmağım. Şimdi bunları gördüm. Parmağım buradan çıkıyor demek ki. Hemen şöyle tırnağımı kabataslak koyuyorum. Şu formu çeviriyorum. Bakın şunun içine şöyle bir yay atıyorum. Buraya gölge vereceğim. Bakın o parmağım hacme gelecek. Yine aynı şekilde tırnağımı koydum. Bombemi belirginleştirdim. Alt kısmına leke attım. Bakın parmağım hacim aldı. Yine aynı şekilde alt bombemi belirledim. Tırnağımı koydum. Bakın lekesini attım. Parmağım hacim aldı. Evet, bu da dördüncü parmağım. Yine alt kısmını belirledim. Lekesini attım. Tırnağımı koydum. Bakın hacme geldi. Bu küçük parmak biraz diğerlerine göre daha az yuvarlaktı. Hatta minik bile kalır çoğu ayakta. Şimdi buradan artık bunu ben ne yapabilirim? Buraya bağlayabilirim. Peki burası yüksekteyse eğer benim bu kısma da bir leke atmam gerekmiyor mu arkadaşlar? Değil mi? Çünkü burası alçaktı. Bakınız.
Ne oldu? Ayağım ortaya direkt karşıdan görünen, yere basan ayağım ortadan bu şekilde karşı açıdan baktığımızda gözüktü. Az önce bir şey söylemiştim. Bu bağlantı noktasında aslında bu kemiklerin nasıl bağlandığını göstermiştim. Hani şu klasik çizgi filmlerde çizilen kemik formu vardır ya. Aslında onun bir benzeridir bu. Aynısıdır. Şimdi bu kemiğimiz bu şekilde buraya bağlanıyor. Buradan da diğer küçük kemik parçalarıyla ayağa bağlanıyor, değil mi? Bu şekilde eklemlerimizi görüyoruz biz. İşte bu bağlantı noktaları, buradaki köşe uçlarının vücudumuzun dışından belirgin olmasıdır. Bu biraz daha parça anlatırken, daha sonra işte bacak, kol, detay anlatırken size bunu aynı şekilde buradaki olayın belli olmasını dirseklerimizde ve diz kapaklarımızda göreceğiz. O zaman da daha iyi idrak edeceksiniz. Aslında bu ayağımızın yanlarında gördüğümüz şişman kemiklerin içeriden, şişkin kemiklerin içeriden görüntüsüdür. Şimdi ayağı önden inceledik, yandan inceledik, değil mi? Şimdi biraz daha büyük ve detaylı bir ayak çizelim ve hafif çaprazdan çizelim. Nasıl incelemeniz gerektiğini görün detay çizerken. Şimdi çok büyük oldu bu ayak. Biraz küçülteyim. Bilekten çıkarıyorum. Bakın yönünü koyuyorum ayağımın. Şöyle göstereyim. İlk temel şeklini attım. Bakın gayet kübik ve köşeli gördüm. Sonrasında yapacağım şey artık neyi öğrenmiştik? Topumuzun, değil mi? Şu formunu buraya koymak. Bunu koyduk. Bu sefer buradan küçük parmağımı göreceğim. Yani ayağımı dıştan olan yapısını dışarıdan görüyorum. Buradan bakın biraz daha hep içten gösterdim ayağı ama hiç dıştan göstermedim. Dolayısıyla buraya küçük parmağım gelecek. Buraya da baş parmağım gelecek. Şimdi topuğumu koydum. Topuğumu koyduktan sonra neydi? Benim dışa bakan şu kemiğim daha belirgindi değil mi? İçtekine göre daha belirgin oluyordu. Hemen o kemiğimi de koydum. Çünkü burası bu şekilde buraya gelecek. Bileğimi de koyayım. Bu kemiğimi belirginleştirdim. Buradan topuğa indim. Ayağımın yüksek olan kısmı burası. Demek ki alınlık, ayağımın alınlık kısmı dediğim kısmı böyle geliyor. Burayı gördüm. Bakın burada çok içeriye girmesine rağmen burada o kadar içeriye girmez. Şu şekilde ayağımız yere daha yayılarak basar ki yeri kavramak için, o tasarım olarak öyledir. Anatomik olarak öyledir. Bunu böyle koyduk. Burada küçük parmağım var. Peki tekrardan yine ben neyi bulacağım? Başlangıç noktalarını gösterdiğim, tıpkı ayakta da olan başlangıç noktalarını koydum. Buraya hemen getirdim.
Ne koyuyorduk? Değil mi? Daire. Sonra onun yanına daha minik bir daire. Yanına daha minik bir daire. Yanına daha minik bir daire. Zaten buraya ne yerleşiyordu? Küçük parmak yerleşiyordu. Şimdi bunlar da çıkış noktaları. O zaman benim parmağımın biri buradan çıkıyor. Değil mi? Bakın şu geometrisi. Yan duvarı parmağımın. Burası neresi? Parmağımın altı. Yine buradan ne yerleşiyor buraya? Tırnağım. Gene ayağım. Yine aynı şekilde. Yine aynı şekilde. Bakın gitgide bir de parmağım küçülüyor tabii ki. Boyutları da iyi ayarlamak lazım. Burada da bazen şöyle çok şekilsiz olabiliyor bu ayak parmağımın en küçük parmağı. Şu şekilde bunu da buraya koyduk. Peki neleri koyacağız? Boyutlarını asla es geçmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle çok hafif bile olsa kaba lekesini verin ki yaptığınız herhangi bir açı ölçü hatası varsa size ele verir o leke. Görmenizi sağlar. Peki ne koyuyorduk tabanına? Evet. Şunları koyuyorduk değil mi arkadaşlar? Şöyle. Bakınız ayağımız şu şekilde ortaya çıktı. Şimdi ışık buradan geldiğini varsayarsak ve burada yükselti olduğuna göre benim şimdi şu kemiğimi de vurgulamam lazım ki, değil mi? Şu lekeyi atacağım. Bakınız. Evet. Ve neyi vurgulamam lazım? Yine topuğumu burada biraz, değil mi? Vurgulamam lazım. Şöyle bakın, kaba lekeler attım ki ortaya çıksın. Evet arkadaşlar, ayakta bu şekilde. Bu videomuzda da ayağı işledik. Bir önceki videomuzda eli işlemiştik. Daha önceki videomuzda da portreyi işlemiştik. Hatta portreyi organlarıyla bir incelemiştik. Yani göz, burun, kulak, ağız gibi. Böylelikle vücutta, insan vücudunda en zorlanılan, en kafa karıştıran organları incelemiş olduk. Tabii ki bunlar daha da detaylı inceleniyor arkadaşlar ama ilk başlama, yani ilk adım olarak düşündüğümüz için bu videoları daha yalın, olabildiğince anlayabileceğiniz şekilde en sade, en yalın şeklini anlatmaya çalıştık size. Tabii ki ilerleyen levellerde, ilerleyen seviyelerde siz de bizim bu çizimle ilgili videolarımızı takip edip gerekli alıştırmaları yaptığınız zaman tabii ki de ilerleyeceksiniz. Biz de daha profesyonel, daha zor, daha detaylı olan videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler dilerim.